Vahid'in kaybolmasıyla birlikte Cüneyt onun kötü izlerini silmek için harekete geçer. Zeynep'in gönlünü alan bu çok keskin dönüş bazı fanileri ve Sadi Hüdayi'yi endişelendirir. Üstüne üstlük Müyesser'e uzatılan Sındır Cüneyt'i Sadi ile karşı karşıya getirirken Cüneyt bu cendereden tek başına değil, Vahid'in asla razı gelmeyeceği bir fikirle çıkmaya karar verir. Mira ise Naim onu kurtarmış olsa da yaşadıklarının travmasıyla sarsılmıştır. Naim kızıyla yakınlaşmak isterken Levent ve Meryem kızlarının iyileşme süreci hakkında büyük bir fikir ayrılığına düşerler. Bunun sonunda Levent ve Naim karşı karşıya gelir. Ancak Meryem'in tek derdi bu değildir. Vahit hala kayıpken Cüneyt ve Zeynep'in evli olduğunu düşünen fanilerin aldatılmış hissetmemesi için Zeynep de tarikata dönmek istediğini açıklar. Levent ve Meryem hem Mira'yı iyileştirmeye hem de Zeynep için en doğru yolu bulmaya çalışırlar. Arif ve Birgül nihayet evlenirken Vahid'in soruşturması da genişlemiş ancak en önemli kanıt olan bilgisayar ortadan kaybolmuştur. Elinde kalan güçlü bir darbe indirmeye hazırlanan Vahid'in eski dostlarına ihtiyacı vardır. Müyesser'i kullanarak Sadi'yi tuzağına çeken Vahid'in gizemli dostları ise Sadi Hüdayi, Cüneyt ve Vahid arasında tarikatın kaderini belirleyecek bir seçim yapmaya çoktan hazırlanmıştır.